Saadet Partisi İstanbul İl Başkanlığı tarafından Kazlıçeşme Meydanı'nda darbelere hayır, Mısır'a destek mitingi düzenlendi. Mitinge katılanlar Mısır'daki darbe yönetimini protesto ederek Mursi'ye destek verdi.
Mısır'daki askeri darbe İstanbul'da düzenlenen mitingle protesto edildi.
Ümmetin huzuru için, birlik ve beraberliği için.
Saadet Partisi İstanbul İl Başkanlığı tarafından Kazlıçeşme Meydanı'nda düzenlenen darbelere hayır, Mısır'a destek mitingine çok sayıda sivil toplum kuruluşu da destek verdi.
Ama dünyanın dört bir tarafında zulümler olurken
Mitinge katılanlar ellerinde Mısır'ın seçilmiş ilk cumhurbaşkanı olan Muhammed Mursi'nin posterleri ve sloganlar eşliğinde darbecileri protesto etti. Yapılan konuşmalarda Mısır'daki darbe yönetimi kınandı ve Batı'nın tutumu eleştirildi.
Asırlardır Batı alemi demokrasiyi de perde yapmak suretiyle mazlum milletleri soyup soğana çevirmektedirler. Batı'nın gerçekte demokrasi gibi bir derdi yoktur. Onların tek amacı mazlum milletleri, bilhassa da İslam alemini sömürmektir.
Mitinge katılanlar günün sonunda oruçlarını kendilerine dağıtılan iftariyeliklerle açtı. Mısır'a destek mitingi hep birlikte yapılan dualarla sona erdi.
Sağanak sağanak rahmetini duymayı, hissetmeyi, görmeyi bizlere nasip eyle ya Rabbi.